Sulu sıkı mı?
Sulusu da.
Atıyorlar, atıyorlar. Silah atıyor. Silah atıyor.
Burada mı ineceğiz biz?
Ha ha burada bir
İnecek, iki ala şeyde ineceğiz.
He? Yok, orada ineceğiz de. Bir daha bineceğiz.
Ha ha.
Geri bineceğiz ama.
Aracın aracı.
Gel oğlum. Gel gel. Hey Murat. Bu normal kaydediyor değil mi yaptığın zaman böyle? Ha?
Sen yeni mi aldın?
Ha.
Tam kayıttasın.
Gidiyor değil mi? Kapattığın zaman o kendi alıyor mu?
Ne var ya? İyi Bekir'im.
Hey, Bekir bindirelim seni ya. Ah Ercan abi ah. Yediğim fırçayı ben biliyorum.
Allah'ım.
Ben seni nereden tanıyorum?
Ben seni tanımıyorum ama.
Nasıl? Serdal'ın yeğeniyim lan.
Ya şimdi arabadan
Ne diyor Hacı Murat?
Bir güzeli gördüm Sivas elinde, Ağustos ayında pazar gününde. Bir ceylan geziyor şenlik yerinde.
Seni yaradana kurban olurum da ölürüm, ceylanım sevdiğim. Yaradan Allah'a kurban olurum da ölürüm, ceylanım sevdiğim. Huri melek midir kimin soyundan? Salınıp gidiyor dere boyundan. Sivas ellerinin hangi köyünden? Seni yaradana kurban olurum da ölürüm, ceylanım sevdiğim. Yaradan Allah'a kurban olurum da ölürüm, ceylanım sevdiğim. Gözlerim bir seni gördü, bir seni. Bilsen ne hallere düşürdün beni. Unutursun deme, unutmam seni. Ela gözlerine kurban olurum da ölürüm, ceylanım sevdiğim. Yaradan Allah'a kurban olurum da ölürüm, ceylanım sevdiğim.
Dünyada tükenmez murat varmış varmış efendim. Ne alanı gördüm ne murat gördüm ey. Ne alanı gördüm ne murat gördüm sevdim.
Sayın Büyük Birlik Partisi İl Başkanım, Sayın Dernek Başkanlarım, Sayın Muhtarlarım, değerli basın mensupları, kıymetli Çobansaraylılar, Sivas Yıldızeli Çobansaray Köyü üçüncü Yayla Şenliği'ne hoş geldiniz efendim. Programı arz ediyorum. Saygı duruşu, İstiklal Marşı, konuşmalar, plaket töreni, Türk Halk Müziği, yemek arası, ağalık seçimi, dilek ve temenniler, kapanış. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve şehitlerimiz anısına saygı duruşu, İstiklal Marşı.
Habercisidirler. İnsanlarımız gurbetlere gitse de hayatlarını oralarda yaşamaya devam etseler de hiçbir zaman baba ocaklarını, ana vatanlarını unutmamış, memleketlerinden ayrı kalmaya gönülleri razı asla olmamıştır. Her fırsatta köyüne, beldesine, ilçesine, kentine maddi ve manevi yardımlarda bulunmuş, bu duygularla hasretlerini ve özlemlerini gidermeye çalışmışlardır. İşte bu topraklarda ne kadar şehir dışında, yurt dışında, büyük şehirlerde olsalar da asla köylerini gerek dernek başkanımız yönetimiyle beraber asla unutmadılar. Hasretlerini, özlemlerini bir nebze de olsa güçlerinin yettiği şekilde gerek maddi gerekse manevi olarak yapmaya çalıştılar. Bizler Sivas Radyo Televizyon olarak bu güzel insanların güzel görüntülerini tabii ki tüm dünyaya tanıtmak, yansıtmak da bizlerin boynunun borcudur. Ben sözlerimi fazla uzatmayacağım. Konuşmalarını yapmak üzere Sivas Yıldızeli Çobansaray Köyü Kültür ve Yardımlaşma Derneği Başkanı Sayın Mahmut Cevizli'yi davet ediyorum efendim. Alkışlarımızla.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbime şükürler olsun ki üçüncü geleneksel yayla şenliklerinde İstanbul'la Çobansaray'ı tekrar bir araya getirmeyi nasip eyledi. Sonsuz şükürler ediyorum. Ve özellikle benimle omuz omuza üç yıldır gece gündüz demeden görev yapan yönetim kurulu kardeşlerimi sahneye özellikle hepsini davet ediyorum. Evet dostlar, geçen sene bazı nedenlerden dolayı programımız icra edildi ama biz katılamadık. Ama bizim katılmadığımız yerde başkanımız, başkan vekilimiz, tüm yönetimimiz bu konuda size gereken hassasiyeti göstererek bu programı icra ettiler. Ama biz dedik ki üçüncü yayla şenlikleri çok daha farklı bir şenlik olacak. Biz köy şenliği yapmayacağız, il şenliği yapacağız. Sivas il şenliği gibi bir program icra edeceğiz dedik. Onun için biz bu işi bir yıl önce başlattık.
Programımızı ona göre de çalışmalar yaptık. Onun için ben burada emeği geçen kardeşlerime, köyde, muhtarımızda, yönetimde bize kim ne kadar destek verdiyse sonsuz şükürler olsun. Allah bir tane bin yapsın. Tabii bizim amacımız piknik yapmak ayrı. İstanbul'un her yerinde piknik alanı var. Ama biz dedik ki ben otuz beş yıl önce çıktım buradan. Benim bir köyüm var. Ve İstanbul'da bin beş yüz nüfusum var. bin beş yüz nüfusumun bin tanesi köydeki hiçbir insanı tanımıyor. Onun için biz bu insanları bir araya getirip aslını, neslini, inancını, örfünü, adetini unutturmadan bu birliği sağlamak için, bu kucaklamayı yapmak için gece gündüz gayret ederek, on saatlik yol teperek sizlerin aranıza geldik. Allah razı olsun, bize kucak açtınız. Yeterli mi? Değil. Belki bugün laflarım biraz dokunabilir. Ama yaralıyım. Bunu bilin dostlar. Biz hiçbir şartlarla dernek yönetimi olarak menfaatla ön plana çıkarmadık. Hiçbir şartlarla bugüne kadar benim dernek yönetimindeki kardeşlerim önce Allah rızası için öne koydular. Zaten bu iş Allah rızası olmazsa yapılmaz. Dernek başkanlığı şu anda aramızda siyasi parti il başkanımız var. Şu anda dernek başkanlığı yapmak demek il başkanlığından daha zor. Bunu samimiyetle söylüyorum. Bizim şu anda toplam nüfusumuz dört bin. Biz dört bin kişiyle uğraşıyoruz. Ve dört bin kişinin de ayrı ayrı dertleri var. Herkesi memnun edemiyorsunuz. Onun için biz diyoruz ki dostlar, şurada gezen şu çocukları görüyorsunuz. Ve bunu biz İstanbul'da canlı yaşadık. İki kardeş, arkadaş yani, denizin kenarında yüzmeye gidiyorlar. Yemek yerken bir tanesinin tuzu yokmuş, ihtiyaç. Öbür masana gidiyor, diyor ki, arkadaş bana bir tuz verir misin? Ne demek? Veririm. Nerelisin diyor? Sivaslıyım. Neresinden? Yıldızeli'nden. Hangi köyünden? Çobansaray'dan. E ben de Çobansaraylıyım. Biz İstanbul'daki gençleri birbiriyle tanıştıramadık. Onun için biz diyoruz ki yarın karakolda, başka yerlerde tanışmadansa bu yayla şenliklerinde birbiriyle kucaklaşıp burada dost olmalarını istiyoruz.
Aslını neslini unutan insanlardan bir şey beklemeyin. Biz büyük şehirde yaşıyoruz. Eğer biz bu çocuklara sahip çıkmazsak birileri sahip çıkıyor. Ellerini alıp götürüyorlar. Onun için diyoruz ki İstanbul'daki gelenlere de, buradaki kardeşlerimize de Çobansaray Derneği'ni asla ve asla başka türlü görmesinler. Sadece Çobansaray Derneği Allah rızası için mücadele edip, Allah rızası için bu insanları buluşturup, Allah rızası için bir araya getirmek için mücadele ediyorlar. Ama biz İstanbul'da da aynı sıkıntı yaşıyoruz. Üç yıldır fiilen görev yapıyorum. on dört yıldır derneğin içindeyim. Orada da kardeşlerimizden çıban başları var. Arkadaşlar ben hep şunu söylüyorum. İnsanlar hata yapar. Hata yapmayan tek Cenab-ı Allah'tır. Ama biz diyoruz ki ben hata yapıyorsam dernek başkanı olarak o kardeşim çıkacak. Başkan sen burada hata yapıyorsun. Sen burada yanlış yapıyorsun. Sen burada bunu böyle yapmaman gerekiyor demesi gerekirken buradan ayrıldığı zaman öbür tarafta farklı laflar söylüyor. Bu Müslümana yakışmaz. Bu insanlara yakışmaz. Bu Çobansaray'a yakışmaz. Onun için biz kardeşiz. Bizim Çobansaray'ın aslını araştırdığı zaman dört tane aileden geliyor. Dört tane aile şu anda dört bin kişi olmuş. E şimdi sen dört kişiyken arkadaştın, kardeştin, amcaoğlu, dayıoğluydun, dört bin kişi olunca ne oldu sana? Veya ben hep şunu söylüyorum. Arkadaşlar, bayrağı benden sonra bir adım öne götürenin elini öperim. Hemen arkasına geçen göreve devam ederim. Ama yanlışı gelin önünüzde bize söyleyin, doğrunun arkasında durun. Şu anda bu pikniğin maliyeti kırk milyar. Ya başkan sen deli misin? kırk milyar para harcayarak İstanbul'dan kalktın Çobansaray'a geldin. Ben deliyim. Ama ben köyümün delisiyim. Onun için biz diyoruz ki arkadaşlar, bacılar, kardeşler birlik olmamız gerekiyor. Şu anda birlik zamanı. Eğer bu çocukları yarın biz sahip çıkmazsak, biz gelip ziyaret etmezsek, biz gelip ihtiyaçlarını görmezsek bunlara birileri sahip çıkacak. Biz bu bir yıl içinde dört kere Sivas'a geldik. Ben bir ay önce de buradaydım.
Ben şu anda biraz sonra aramıza katılacak kaymakamım, belediye başkanım vesaire il genel meclis üyelerim geldi, Allah razı olsun. Bunlarla görüş yapıyoruz. Geçen sene valimizle görüştük. Geçen sene bakanımızla görüştük, savunma bakanımızla. Baş, bakanım, baş, savunma bakanımızla, valimize. Bizim Çobansaray'ımız büyük bir nüfusu var. Ama çok eksiğimiz var. Ben otuz beş yıl önce buradan çıktım. otuz beş yıl önce çamurun içindeydim. otuz beş yıl sonra geldim, yine çamurun içindeyim. Bunu Çobansaray hak etmiyor. Eğer bu Çobansaray vergisini veriyorsa, eğer bu Çobansaraylı Türkiye vatandaşıysa bütün haklarından yararlanmak zorunda. Ama bizim devletimizde bir şey var. Ağlayacaksın, sızlayacaksın, gideceksin, açık alacaksın, alacaksın. E neyle olur? Benim köyüm gider belki almıyor. Benim köyümden birkaç kişi gidiyor, yine göre belki yanlarını almıyor. Ama biz sizin adınıza gidiyoruz. Ben bunu Kartal'da Pendik Belediye Başkanı'na da geçen dedim. Ben dört bin kişinin adına geldim sana başkan. Sen bana yer vermek zorundasın dedim. Ben bina yapacağım. Ya başkan çok ağır konuşmuyor musun? Yok konuşmuyorum. Bu benim doğal hakkım.